Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İFM'de düzenlenen Mücevherat Fuarı'ndan Cemcem firma sahibi Kıristin Cemcem ile birlikteyiz. Kıristin Hanım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkürler. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben ondan önce değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Kıristin Cemcem kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Biz Cemcem ailesi olarak 1983 yılında kurulduk. Aile büyüklerimiz tarafından kuyumculuğa atıldılar. Ben üçüncü kuşağım, bu neslin üçüncü kuşağıyım.
Hı hı.
Ve çocukluğumdan beri atölyede yetiştim. Üniversite zamanımda, üniversiteden çıkıp, ben endüstri mühendisi mezunuyum.
Harika.
İnsan yönetimini iyi biliyorum ve tedarik zincirinin nasıl oluşturulduğunu ve üretim departmanında nasıl aktif olunabileceğini iyi biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Üniversitede de üretim departmanımız olmasının birçok yararını gördüm. Ve uzun zamandır atölyedeyim. O yüzden bu işin mutfağından evet yetiştim.
Hı hı. Çocukluğunuzdan beri. Evet. Hı hı.
Bu şekilde diyebilirim.
Harika, çok güzel. Biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Hataya yer vermiyor. Bu işin incelikleri nedir Kıristin Hanım?
Biz bu işe aslında sadece hizmet sektörü olarak bakmıyoruz. Bizim temel görevimiz, temel işimiz, yaptığımız iş toptancılık ve müşterilerimizle biz bir bütün oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aile oluyoruz, onları ağırlıyoruz, onlar bizi kendi illerinde, şehirlerinde ağırlıyorlar.
Hı hı.
Bizim en iyi yaptığımız iş aile olabilmek. Hem çalışma arkadaşlarımızla hem de müşterilerimizle diyebilirim.
Hı hı. Harika, çok güzel. Peki ürün çeşitlerinizi öğrenebilir miyiz Kıristin Hanım?
Şimdi bizim ağırlıklı olarak 22 ayar üretimimiz var. Stokta 22 ve 14 ayar ürünlerimiz var. Ama tabii ki böyle büyük bir üretim kapasitesi olan bir firmanın ihracat yapmaması mümkün değil.
Mümkün değil. Evet.
Bunun yanı sıra 10 ayar, 14, 18, 21 ve 22 ayar üretimlerimiz var hızlı bir şekilde.
Hı hı.
Ürün gamı olarak yüzüklerimizden tutun, kelepçe, füzyon modelleri, haloy modelleri, şarnel ürünler. Birçok ürün gamı var. Yani buraya girdiğinde bir tüketicinin bir düğün alışverişinde A'dan Z'ye tüm takılarını alıp çıkması mümkün olabiliyor bizden.
Hı hı. Hı hı. Mümkün olabilir. Harika, çok güzel. İhracattan söz konusu açılmışken acaba hangi bölgelere ihracat yapıyorsunuz?
Ağırlıklı olarak Arap bölgeleri diyebilirim buna.
Hı hı.
Şimdi bu sezon pandemiden sonra Amerika'da biraz hızlandı ama tabii daha farklı bir gamda 10 ayar üretimi şeklinde.
Harika, çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Ama çok iyi performans aldığım bölgelerin en başında gelen ülke Dubai, Cezayir ve Ürdün diyebilirim.
Hı hı.
Şu an favori 3 bölgem.
Hı hı. Peki e-ticaret yapıyor musunuz? Size e-ticaret yoluyla da ulaşabilirler mi müşterilerimiz?
Şimdi biz bu sezon pandemiyle birlikte gelen bazı alışkanlıklar tabii bizleri de etkiledi.
Hı hı.
Bu e-ticaret, online alışveriş.
Hı hı. Hı hı.
Biz de bununla ilgili bir çalışma düzenledik ve bir e-ticaret sayfası açtık ve çok da güzel bir performans aldık bundan.
Harika. Hı hı.
Bizlere www.cemcem.com.tr'den ulaşabilirler ve alışverişlerini güvenli bir şekilde yapabilirler.
Ulaşabilirler.
Garantisini veriyoruz.
Harika, çok güzel. Peki firmanızın mevcut sektördeki yeri nedir Kıristin Hanım?
Şimdi mevcut sektördeki yeri biraz öveceğim firmamı.
Hı hı.
Çok güzel bir hacimli bir üretim kapasitemiz var.
Hı hı.
Bizim bu sektörde parlamamızın en büyük nedeni 22 ayar hazırda yüksek miktarda ürün üretebilmemiz ve her zaman hazırda ürünümüzün olması.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz ki altın fiyatları çok yükseldi ve üreticiler üretim yapmakta zorlanıyorlar.
Evet.
Yani maden sıkıntısı çekiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama çok şükür biz böyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Her zaman stoğumuzda 22 ve 14 ayarlarımız hazırda vardır.
Hı hı.
Gelip alabilirler. Hem toptan hem perakende.
Harika, çok güzel. Peki bölgenizde birçok sektörünüzden öncü firmalar var. Fakat sizleri diğerlerinden ayıran özellik nedir?
Bizim çocukluğumuzdan beri yetiştirme tarzımızın temelinde dürüstlük yatıyor. Ki bu apayrı bir ticaret, altın ticareti.
Hı hı. Hı hı.
Sözle ilerleyen bir ticaret. Yani marketten bile bir sakız alamıyorsunuz ama biz burada kilolarca altın veriyoruz bir sözle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim piyasa böyle bir piyasa.
Kesinlikle güven üstüne kurulu.
Güven üstüne kurulu. En başta güven, güvenin getirdiği dürüstlük.
Hı hı. Hı hı.
Bizim temel yapı taşımız kesinlikle bu kelimeler olabilir.
Harika, farkınız güven diyebiliriz. Başarı tek başına olmuyor tabii. Profesyonel bir ekip de var arkada. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz Kıristin Hanım?
Bizim bir pazarlama departmanımız var. Bu pazarlama departmanımız çok kuvvetli. Çanta diye tabir ettiğimiz ekipler. Bunlar il il dolaşır, ürünümüzü pazarlarlar.
Hı hı.
Yaklaşık 30 kişilik bir ekibimiz var.
Harika.
Üretimin arka planında 70-80 kişilik bir ekibimiz var.
Hı hı.
Ve tabii ki benim kurduğum butik bir ihracat bölümümüz var 10 kişilik.
Hı hı.
Bunlarla birlikte 120'yi aşkın kişiyi istihdam sağladığımız söylenebilir.
Hı hı. Harika. Peki lokasyon olarak neredesiniz?
Bizim ana merkezimiz Cağaloğlu'nda. Kapalı Çarşı'ya çok yakınız.
Hı hı.
İstanbul, İran Konsolosluğu'nun yanındayız.
Yanında.
Bir de bir Mersin departmanımız, bir Mersin şubemiz var.
Harika. Hı hı.
Bu da Mersin Forum'un direkt karşısında. Mersin'i çok iyi bilenler bilirler.
Hı hı. Bilirler.
Ama onun dışında bizi Türkiye'nin birçok ilinde, birçok mağazasında bizim ürünlerimizi, bizim patentli ürünlerimizi bulabilirler.
Hı hı.
Vitrinlerde bile Cemcem kartonlu kolyeleri görebilirler.
Harika, çok güzel. Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
Bizim iki tane Instagram hesabımız var. Cemcem Jewelry.
Hı hı.
Bir Mersin şubesinin, bir de İstanbul şubesinin.
Hı hı.
Oradaki tüm iletişim numaralarından bize ulaşabilirler. Bize ulaşmak çok kolay. Bir telefon uzaklarındayız.
Evet.
Herkesi bekleriz. Hal hatır sormak için bile arayabilirler.
Aynı zamanda bilirler. Harika, çok güzel. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu güvenilir ve başarılı hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum Kıristin Hanım.
Biz çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Bizi yalnız bırakmadınız.
Umuyorum çok uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.